Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü sınıf sevgi yayınları sayfa yüz on üçteki çalışmaları yapmış olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıda verilen sayı doğrusundaki A, B, C ve D noktalarına karşılık gelen kesirleri yazınız. Bu kesirlerden basit ve bileşik kesir olanları belirleyiniz demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle sıfır ile bir arası, bir ile iki arası kaç parçaya bölünmüş onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. Burası bir ile iki arası bir, iki, üç, dört, beş, altı parça bölünmüş. İkisi de altı parça bölündüğü için arkadaşlar paydalarımız altı. Buradaki bütün ifadelerin paydası altı olacak. Önce onları yazalım. Şimdi kaçıncı sırada olduklarına göre e, paylarımız belirlenmiş olacak. Sıfırdan sayıyorum. bir, ikinci adımda A noktası var. O zaman A noktası iki bölü altı. Devam ettim. üç, dört, beşinci noktada B noktası var. O zaman bu beş bölü altı. Devam ediyorum. altı, yedi. yedinci noktada C noktası var. O zaman C noktası yedi bölü altı. Devam ettiğimizde sekiz, dokuz, onuncu noktada D noktası var. on bölü altıda D noktası. A, B ve C ve D'ye karşılık gelen kesirleri belirtmiş oldum öncelikle. Paydalarımız kaç parça bölündüğünü ifade ediyor. altı parça. Bulundukları noktada paylarımızı oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde A, B ve C, A, B, C ve D'ye ulaşmış olduk. Şimdi demiş ki bunlardan basit ve bileşik olanları belirle. Payı paydasından daha küçük, yani yukarı kısım küçük olanlara basit kesir diyoruz. O halde A ve B payı daha küçük olduğu için bu ikisi basit kesir arkadaşlar. Basit kesir. C ve D payı paydasından daha büyük olduğu için, yani yukarı kısımları daha büyük olduğu için C ve D noktaları ise bileşik kesir olarak isimlenecek arkadaşlar. Payı ve paydasının büyüklüğünü küçüklüğüne göre kesirlerimizi isimlendiriyoruz. Bileşik kesir olacak C ve D şıklarımız dedik. Bu şekilde birinci soruyu tamamlamış olduk. Hem kesir gösterimlerini verdik hem de hangilerinin basit hangilerinin bileşik olduğunu da ifade etmiş olduk diyoruz. Ve ikinci sorumuza doğru aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemleri yetiştiremeyenler varsa durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. İkinci soruda demiş ki aşağıda verilen bütünlerin boyalı kısımlarına karşılık gelen kesirleri yazınız ve okuyunuz. Bu kesirlerin hangi tür kesir olduğunu belirleyiniz demiş. Belirleyelim arkadaşlar. Birinci ifademde bir tanesi tamamen boyalı. O zaman bir tam olacak. İkinci ifadede iki, dört, beş, on parçalık bir şekil var. Paydamız on parça. beş, iki tane de burada yedi tanesi boyalı. bir tam yedi bölü ona karşılık geldi. Bu ifade arkadaşlar tam kısmı olması itibariyle bu kesrimiz tam sayılı bir kesir. Okunuşunu söyleyelim. Sonrasında tam sayılı kesir olduğunu ifade edelim. Şöyle okunuşuna geçtiğimizde önce tam kısmını okuyorum. bir tam, on parçadan yedisini ifade ettiği için bir tam onda yedi şeklinde okunuşu var arkadaşlar bu ifademizin. bir tam onda yedi. Kesir olarak da tam sayılı kesir. Tam sayılı, şurayı düzeltelim. Tam sayılı kesir olarak tam sayılı kesir olarak ifade etmiş olacağız. Hem kesri ifade ettim, hem okunuşunu verdim, hem de kesrin cinsini yazmış oldum arkadaşlar. Şimdi ikinci ifadeye geçeceğiz. İkinci ifadeyi yapalım. Şöyle çizdim şurayı karışmaması için. iki, dört, beş, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki parçaya bölünmüş. Bu da on iki parçaya bölünmüş. Bu bir bileşik kesir arkadaşlar. Paydamız on iki. Çünkü iki şeklimizde on iki parçalık şekillere bölünmüş. Kaç tanesi boyalı? Buradaki tamamı, yani on iki parçanın on ikisi de boyalı. Buradan ise on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Toplam beş tane de burada. Toplamda on yedi tane boyalı var. O zaman bu kesrimiz arkadaşlar on yedi bölü on iki kesrine karşılık gelmesi gerekiyor dedik. Bu bir bileşik kesri ifade ediyor. Okunuşunu yazalım. Önce paydayı okuyorum. on ikide on ikide on yedi şeklinde okunuşu var arkadaşlar. on ikide on, on yedi, on ikide on yedi doğru yazdık. on ikide on yedi. Cinsi de kesrimizin bileşik kesir. Yine kesrimizi ifade ettik. Okunuşunu yazdık. Hem de kesrin cinsini de yazmış olduk arkadaşlar. İkinci sorumuzun ilk iki şeklinde diyoruz. Alttaki şekillere doğru geçeceğim. Burası karışmaması için biraz aşağıya doğru kaydıracağım arkadaşlar. O yüzden işlemleri, yazıları yetiştiremeyenler durdurarak tamamlayabilir. Biz aşağıya doğru biraz kaydırmış olacağız. Şimdi üçüncü şeklimize geçtiğimizde şeklimiz iki parçaya bölünmüş. Paydamız iki. İkisi de boyalı olduğu için iki bölü ikiye karşılık gelecek. Önce bunu okunuşunu yazalım. iki D, önce paydayı okuyorum. iki D iki şeklinde okunacak bu ifade. iki D iki şeklinde okunuşu var. Peki hangi kesir? Pay ve payda eşit olduğu durumlarda bileşik kesir grubuna giriyor arkadaşlar. Yukarının büyük olması veya eşit olması durumunda bileşik kesir olarak isimlenecek. O yüzden bu kesrimizin cinsi ise bileşik kesir olarak adlanmış olacak. Yine kesrimizi ifade ettik. Okunuşunu yazdık ve kesrin cinsini de yazmış, türünü de yazmış olduk. Son ifademize geçtiğimizde iki, dört, altı, sekiz, on parçalık bir şekil.
iki, dört, altı, sekiz tanesi boyalı. Bu ifade önce payda okunduğu için onda sekiz şeklinde okunur okunuşu. Cinsi ise arkadaşlar payımız daha küçük olduğu için basit kesir cinsine, türüne sahip diyoruz. Yine kesrimizi yazdık, okunuşunu yazdık. Kesrin cinsini de ifade etmiş olduk bu şekilde soruda, modelli soruda diyoruz. Ve alttaki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burayı temizliyorum. Yetiştiremeyenler durdurarak ifadeleri tamamlayabilir. Diğer ifademe geçtiğimizde aşağıda verilen sayı doğrusundaki kırmızı renkli noktalara karşılık gelen kesirleri yazınız. Bu kesirlerin hangi tür kesir olduklarını belirleyiniz demiş. Şimdi bu ifade arkadaşlar iki ile üç arasında yer aldığı için bunlar bir kere küçük olan sayı, yani iki tamlı başlaması lazım. İkisi de iki tamlı başlayacak. iki ile üç arasında yer aldığı için. ikiden sonra geldiği için. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. Yanlış olmasın. üç, altı, sekiz parça, evet. Paydalarımız o yüzden sekiz. Bulundukları noktalarda payımızı belirleyecek. bir, ikinci nokta burası. O zaman burası iki tam iki bölü sekiz. üç, dört, beş, altı nokta, altıncı nokta burası o. O zaman payımız da iki tam altı bölü sekiz şeklinde bu noktanın yerinde belirlemiş olduk. Birinci noktam iki tam iki bölü sekiz, ikinci noktam iki tam altı bölü sekiz olmuş oldu. Şimdi kesirleri yazdık. Bu kesirlerin hangi tür kesir olduğunu ifade edin demiş arkadaşlar. Başında tam sayı olan ifadeler tam sayılı kesir olarak isimlendirilir. O zaman cinslerini de şuraya yazalım. Tam sayılı kesir olarak bu iki noktayı da ifade etmiş olduk diyoruz. Bu sorumuzun cevabı da bu şekilde iki tam iki bölü sekiz, iki tam altı bölü sekiz ve tam sayılı kesir olarak cevaplarını vermiş olduk arkadaşlar. Ve alt alttaki soruya doğru ilerliyorum. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda kesirlerin okunuşlarını ve bu kesirlerin hangi tür kesir olduklarını örnekteki bir yazınız demiş. Yazalım. Örnekte zaten bakın bir ifade bize vermiş. üç bölü beş yani beşte üç okunuşunu vermiş ve basit kesir olduğunu da ifade etmiş. Payı paydasından küçük olduğu için. İki tane okunuşu var arkadaşlar. üç bölü beş yazsanız da olur. beşte üç yazsanız da olur. İkisi de doğru bir okunuştur. Birinci ifadeyi beşte üç olarak yazmış. İkinci ifadeye geçtim. Önce paydayı okuyorum. beşte on sekiz olacak. Yazalım. beşte on sekiz arkadaşlar okunuşumuz. Cinsini yazarsak payı daha büyük olduğu için bu bir bileşik kesir olması gerekir arkadaşlar. Bileşik kesir diyoruz. beşte on sekiz şeklinde de okunuşunu ifade etmiş oldum. Üçüncü ifademe geçtim. on yedi paydamız, on yedi payımız. on yedide on yedi yazalım. on yedide on yedide on yedi şeklinde okunuşumuz var. Bu bir arkadaşlar pay ve payda eşit olduğu durumlarda yine bileşik kesir grubuna giriyordu. O zaman bu bir bileşik kesir olarak isimlenmiş olacak üçüncü ifademiz diyoruz. Diğer ifademe geçtiğimizde okunuşunu yazalım. Tam kısmı olduğu için önce onu okuyorum. üç tam. Paydayı önce okuyacağız. kırkta yirmi beş. kırkta yirmi beş şeklinde okunuşu var bu ifadenin. Cinsini yazarsak arkadaşlar başında tam kısmı olduğu için tam sayılı kesir grubuna girmesi gerekecek. Okunuşunu yazdım. üç tam kırkta yirmi beş tam sayılı kesir grubuna girdiğinde ifade etmiş oldum. Dördüncüyü de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Son iki örneğe geçtim. Burası biraz karışmaması için silerek ilerleyeceğim arkadaşlar. Yazılar birbirine karışmaması için. Siz yazıları tamamlamadıysanız durdurarak eksik kalan kısmınızı tamamlayın. Buradaydım. yedi tam iki bölü yirmi dörtte. Okunuşunu yazıyorum. Tam kısmını önce yazıyoruz. yedi tam. Burada Y'yi büyük yazalım. Şöyle sildim arkadaşlar. yedi tam. Önce paydayı okuyorum. yirmi dörtte yirmi dörtte iki şeklinde okunuşumuz var. yedi tam yirmi dörtte iki şeklinde okunuşumuz var. Bu ifade arkadaşlar başında tam sayılı bir ifade olduğu için tam sayılı kesir grubuna girecektir diyoruz. Hem okunuşunu hem de cinsini yazmış oldum. Son ifademe geçtiğimizde arkadaşlar on dokuz bölü yirmi ifadesi e, bu şekilde de okuyabiliriz. Tersten de yirmide on dokuz şeklinde de okuyabiliriz. Yazalım. yirmide on dokuz şeklinde okunuşunu yazdım. Cinsi ise payı daha küçük olduğu için paydadan basit kesir arkadaşlar. Cinsi türü de basit kesir olarak karşımıza gelmiş olacak. Bu şekilde e, bu kısmı da tamamlamış oldum. Sayfa yüz on üçteki etkinlikleri tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.